Zafer, ne dersin? Ve tabii e, yani Cumhurbaşkanı'nın bu ifadesi ne demek?
Valla şu demek, zaten
Kazandırmak bize nasip olacak. Yani iktidar partisi ya da Cumhurbaşkanı nasıl yerli milli muhalefet kazandırır?
Ha, bu arada Sayın Genel Başkanımızın da o konuyla ilgili görüşlerine e, birebir e, katılıyorum. E, Sayın Cumhurbaşkanı da biraz muhalefete hazırlanıyor gibi görüyorum.
valla şöyle şimdi
Ve tabii Akşener'in açıklamaları, yani muhalefete mi hazırlanıyor AK Parti?
şimdi şöyle ya ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kimsenin e, Müsavat Bey'in çizdiği çerçevede hayata bakışını, durduğu yeri sorguladığı kanaatinde değilim. Ama hani tarihin bu döneminde hep birlikte yaşadığımız bazı gelişmeler var. O gelişmeler karşısında az önce sen hani konuşmayalım dedin ama bunu sana bir eleştiri değil. Ya Libya meselesi, diğer böyle ne bileyim işte bizim dış dünyayla...
Hayır, onun için konuşmayalım. Çok çok teknik ve çok ayrıntılı konuşulması lazım.
Ha şöyle ama işte Hande ayrıntı bütünü anlatıyor.
Yani hani iki üç kelimeyle konuşup geçmeyelim.
İşte ayrıntı bütünü anlatıyor. Yani siz Türkiye'nin üniter devlet yapısıyla sorumlu bir partinin hayır dediği, Türkiye'nin ulusal çıkarlarını ilgilendiren bir konuda onunla aynı düzlemde buluştuğunuzda kusura bakmayın yerli ve milli olamıyorsunuz ya.
Ya bakın burada düzlem üzerine konuşuyorsunuz.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ya ortada, ortada bir tezkere var.
Yani şimdi aynı H D P mesela, çok özür diliyorum Müsavat Bey.
Ya o zaman andımızın
Aynı H D P mesela e, Barış Pınar'a da karşı çıktı. Aynı H D P e, Fırat Kalkanı'na da karşı çıktı.
aynı H D P andımızın okutulmasına da iktidarla birlikte karşı çıktı.
Yani şimdi şimdi bakın e, ya Müsavat Bey, ben tabii bu konularda sizinle e, polemiğe giremem.
E, tabii ama yani şimdi oraya giderseniz, oraya giderseniz o sonuç çıkar.
Şimdi bakın bu ülkede ya bunları bizim söylememiz lazım. Niye biliyor musunuz? Çünkü e, bunları söylediğiniz zaman linç ediliyorsunuz da.
Ya sen Libya'dan ne anlarsın? Örnek veriyorum.
Şimdi linç ediliyoruz ama e, valla iyi kötü anlıyoruz ya Müsavat Bey.
Ben ne anlarım Libya'dan? Ya ama onu ben de sana, ben de diyorum ki bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanı, Bakanlığı, bakın anlatıyorum işte bakın söylüyorum bakın bakın ya bakın sevgili kardeşim bakın an, anlatıyorum şimdi ben de bakın ben de size ben de size söylüyorum.
Siz de anlarsınız. Bakın ben Mevlüt Bey'e burada Hande Hanım'ın programında sordum. Sizin hatta bir yetkiliniz de aynı şeyi söyledi. Mevlüt Bey de burada çok güzel bir cevap verdi bize. Yani şimdi Mevlüt Bey'e de haksızlık yapmayalım. Hakikaten haksızlık yapmayalım.
Bu görüşmeleri açık kapalı oturumlarda mecliste yaptık diyorum. Bak açık ve kapalı oturumlarda. Ayrıca Sayın Çavuşoğlu'nun Çavuşoğlu'nun İYİ Parti Genel Merkezi'nde e, ziyarete geldiğinde, bilgilendirme amacıyla ziyarete geldiğinde kendisiyle oturan heyette bulunan bir kişiyim ben. Şimdi diyorsunuz ki ya bu Libya meselesi onlarla beraber durdu. Ona bakarsanız birçok konuda H D P ile Adalet ve Kalkınma Partisi aynı safta durdu. Bu adalet...
Valla aynı safta dursalardı Müsavat Bey, herhalde son yerel seçimlerde H D P seçmeni sizin adaylarınızı değil, AK Parti adaylarını desteklerdi.
Ha işte onu işte ha e, iki, iki bin
Yani e, siz de bugün siyaseten peşin satan esnaf gibi konuşamazdınız yani.
evet o zaman o zaman o zaman adına Barış ve Kardeşlik Projesi dediğiniz açılım projesine kadar gideriz biz.
Evet.
Bunlar faydalı şeyler değil demek istiyorum.
Siz yani neyi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Ama Musavat Bey bizi konuşturmuyorsunuz ki.
Ha burada mahkemeyi, ha burada mahkemeyi siz, ha burada mahkemeyi siz kurdunuz.
Bizi konuşturmuyorsunuz. Bakın yani ben e, e, şimdi
Seyyar mahkemelerde P K K'lı teröristler tahrik olur diye e, onların e, beklentilerine uygun bir biçimde Türk bayraklarıyla Atatürk posterlerini siz indirdiniz.
peki tutun ki onlar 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 yanlıştı.
Oslo'da siz toplantı yaptınız. Bahçeli, bakın Dolmabahçe Sarayı'nda siz toplandınız.
Tutun ki onlar yanlıştı. Daha önce bakın yanlış olan bir şeyi bugün siz yapıyorsanız
İmralı'ya heyetleri siz gönderdiniz. H D P'li, H D P'li milletvekillerini Kandil'e icazete siz gönderdiniz. Abdullah Öcalan'ın e, Nevruz'da Diyarbakır meydanında mesajını siz okutturdunuz. Bunları ikide bir bize hatırlatıp sizi mahcup etmemiz hoşuna mı, hoşunuza mı gidiyor?
bittiyse ben bir cevap verebilir miyim? Yo niye mahcup olayım canım ben? Bittiyse ben de Hande sözümü teslim eden şu cevabı vermek istiyorum.
Evet lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti iyi ki bu terör belasını çözmek için o adımı atmıştır. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti o adımı atmasaydı, meseleyi barışçıl yollarla çözme seçeneğini devreye sokmasaydı, bugün bizi sıkıştıracakları, dış dünyada sıkıştıracakları en önemli argüman bu olacaktı. Siz bu terör belasını hep silahlı yöntemlerle çözmeye çalıştınız olacaktı. Biz o adımı attık, bir şans tanıdık devlet olarak ama bunun karşılığını alamadık. Sonra ne yaptık? Sonra bugün terörün nefesi kesildi. Bugün yurt içerisinde Sayın Süleyman Soylu açıkladı. iki yüz üç yüze düşmüş terör örgütü mensuplarının sayısı. Ve dış dünyadan size şu eleştiriyi getirebiliyorlar mı? Eskiden hatırla, Almanlar gün aşırı açıklama yapardı. Bizim tanklarımızı kullanmayın, bizim silahlarımızı kullanmayın diye. Ama bugün bizim argüman olarak elimiz kuvvetli. Kardeşim biz elimizden geleni yaptık. Sorunu barışçıl yöntemlerle çözmeye çalıştık. Ama işte örgüt buna izin vermedi. Örgütün kontrolündeki parti buna yanaşmadı. Yani bu bir devlet projesiydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada yapması gerekeni yaptı. Ha çok güzel bir söz var.
E o zaman dış politikada diplomasiyi çalıştırın.
Devletler bakın şimdi bakın madem öyle ben size şunu söyleyeyim. Ben sizin sözcünüzün dün mecliste yaptığı konuşmayı okudum. E, itiraz gerekçelerini Libya konusunda.
Evet.
Ben İletişim Fakültesi mezunuyum. Vallahi Libya konusunda inanın bizim müktesebatımız Emre'nin de benim de e, inanın sizin parti sözcünüz kadar var. Hatta onu da geçer. Ya bu ülkede diplomatlık yapmış bir insan Libya meselesini anlamıyorsa, Libya meselesinde efendim deniz yetki alanlarının sınırı neredeymiş de, ya bütün dünya bak bütün dünya şimdi şu var, bütün dünya Türkiye'nin Libya'da almış olduğu pozisyonda avantaj kazandığını konuşuyor.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Yerli ve milli hareket etmiyorlar mı demek istiyorsun?
Libya'da belirleyici aktörlerden birinin Türkiye haline geldiğini söylüyor. E bize şunu anlatıyorlar H D P ile beraber hayır demişler tezkereye. Bize diyorlar ki efendim bize yeterli bilgi verilmedi.
Ya niye niye bu, bak niye H D P ile birlikte denmiş diyorsun?
Şimdi
Andımızın andımızın yeniden e, okutulması için önerge verdik mecliste. H D P ile birlikte A K P reddetti. Ben diyor muyum ki Adalet A K P AK Parti ile AK Parti ile H D P yan yana diye?
Musavat Bey o da yanlış olmuş. O da yanlış olmuş. Hakikaten yanlış olmuş. O, hakikaten yanlış olmuş o.
Ya da işte ya, şimdi gelip diyor, şimdi bakın şeyi söylüyorum. Burada bulunmayan kişilerle ilgili konuşuyorsunuz. Benim diyorsunuz bu konuyla alakalı. Dış politika öyle bir şey değil. E, bunu sadece siz söylemiyorsunuz zaten.
E, Sayın e, Cumhurbaşkanı da en başından itibaren kendi e, kadrolarıyla birlikte e, Türk yetişmiş Türk diplomatlarına monşer deyip aşağılamaya kalkışıyor. Dış politika alanında e, konuşulması, tartışılması icap eden meselelerin ehil kişiler tarafından tartışılması lazım. Aksi takdirde işte H D P hayır dedi, siz de hayır dediniz noktasına gelirsiniz.
Peki Müsavat Bey, size o zaman bir soru sorayım.
Dış politika alanında bakın bizim söylediğimiz şey şu.
Şöyle yapalım ama benim bir
Tamam, ben
Bizim
soruma
konudan çıkayım.
biz o biz
dönelim, diğer iki konuğuma da
Tamam ama ben
oraya bakın biz
yanıt şey söz
sözümü
biz biz oraya biz oraya geçen e, dönemde e, hangi saikle şey yaptık, karşı çıktık?
vereceğim çünkü.
Onu ben biliyorum. Bir bölümü kapalı oturumda konuşuldu. Bir bölümü de Sayın e, Dışişleri Bakanı'na izah edildi.
İşte Müsavat Bey, sizin bakın bu meseleye bu denli reaksiyon göstermeniz bile Sayın Bahçeli'nin aslında dön evine bitsin bu çile açıklaması var ya, bu bu işte.
Yani nerede?
Yani Türkiye'nin temel hiçbir meselesinde siz H D P ile yol alamazsınız, sorunu çözemezsiniz. Çünkü H D P'nin Türkiye'nin üniter devlet yapısıyla sorunu var.
Peki soruma
Sayın
Yani
birkaç cümle.
Bahçeli size şimdi
Devlet Bey de, Devlet Bey de bence bunu işaret ediyor. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'yla ilgili bir şey söyleyeyim.
Devlet Bey size H D P'yi kapatın diyor eğer AK Partiliysen.
Ya bu ülkede şimdi peki ben de size soruyorum o zaman.
Söyle.
Siz H D P'nin kapatılmasına var mısınız?
Evet varım. Varsa buyurun.
Kapatılsın mı H D P?
Buyurun bakalım. Evet. Terörle iltisakı bulunan terör...
Siyasi Partiler Yasası, Siyasi Partiler Yasası yüzüncü madde C bendi. Biz siz de mecliste grubunuz var.
Söyleyin evet. Evet.
Eğer H D P'nin kapatılmasını gerçekten istiyorsanız başvurursunuz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına, dava açılır.
Evet. Niye? Bizim...
Eğer M H P kapatmıyorsa, AK Parti kapatmıyorsa buyurun siz başvurun.
E söylüyorum siz kapatamazsınız.
E buyurun siz başvurun.
Kapatı, kapatılmasını temenni bile edemezsiniz siz.
Hayır, siz de başvurabilirsiniz.
Çünkü siz, siz o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şayet H D P olmazsa oh oh diyerek kimseye milliyetçilik dersi veremezsiniz. Onun için size lazım.
Müsavat Bey, o zaman siz kapatın.
Siz milliyetçi kalkınmacı,
O zaman siz oyunu bozun
Siz kapatın.
milliyetçi kalkınmacı ve oyunu bozuyoruz zaten.
Müsavat Bey. Oyunu bozun. Oyunu bozun. AK Parti'nin oyunu. H D P'yi kapatma başvurusunda bozun. Bu, H D P kapatma başvurusunda bulunun.
Ya buna hakkınız var.
AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın oyunu bozun.
Niye, niye bu?
Ben, ben bir merak...
Oh diyemeyelim.
Size göre bu oyun mu?
Hayır, oh diye, oh diyemeyelim.
Bir dakika
Bu işte
Hayır, siz diyorsunuz ya.
Müsavat Bey, bir soru sorabilir miyim?
size, ya bakın işte bunu
Siz diyorsunuz ki, hayır siz diyorsunuz bunu.
Bir soru sorabilir miyim?
Siz diyorsunuz ki milliyetçilik dersi veremezsiniz.
bu size göre bakın, bakın, bakın bekleyin o zaman, bekleyin söyleyeyim, izah edeyim.
Oh diyemezsiniz diyorsunuz. Bozun onların oyununu.
Siz kapatılmasından yanasınız anladığım kadarıyla.
Bundan ben terörle iltisakı bulunan bütün siyasi partilerin
Burada bir H D P var.
FETÖ'yle işbirliği döneminde A K P'de vardı.
Hayır. Hayır.
Anlatayım size, ya dinleyin. Laiklik karşıtı, dinleyin be, dinleyin aziz dostlarım, dinleyin.
Ama şimdi H D P'yi konuşuyoruz.
Eğer
H D P'yi...
Terör örgütü olarak tanımlandıktan sonra ne vardı?
beni buraya getirirseniz, beni buraya getirirseniz sizi mahcup ederim.
Hayır, siyaseten önemli bir şey söylediniz.
Anayasa Mahkemesi'nde Haşim Kılıç Anayasa Mahkemesi Başkanı iken E, laiklik karşıtı eylemlerin odağı olarak e, tanımlandı Adalet ve Kalkınma Partisi ve ödenek kesintisiyle tezciye edildi.
Doğru muydu? Tam doğru muydu?
İkide bir konuş, Anayasa Mahkemesi kararından bahsediyorum.
Evet.
Anayasa Mahkemesi kararı doğru mu değil midir tartışmasız.
Doğru muydu? O zaman Anayasa Mahkemesi nasıl bir yapıdaydı?
Yani eğer Cumhurbaşkanı yaparsa tabii ki sen de yaparsın.
Hukuken sormuyorum. Sizin vicdan... Ya şöyle ne alakası var? üç yüz altmış yedi kararında Anayasa Mahkemesi'nin kararı nasıl yanlıştı? O da yanlıştı.
üç yüz altmış,
Araya girip şunu
Şu an bunu, şu an
üç yüz,
hatırlatabilir miyim?
bunu mahkum ediyoruz.
bak canım kardeşim üç yüz altmış yedi, üç yüz, üç yüz, o zaman çıkarsınız,
Sonrasında Türkiye'de parti kapatma zorlaştırıldı hatırlarsanız.
Şimdi Hande Hanım ben bir birkaç bir şey ilave etmek istiyorum.
çıkarsınız, çıkarsınız nasıl Adalet ve Kalkınma Partisi'nin devletten aldığı ödenek e, kesintiye uğradıysa H D P için tahsis edilmiş ödenen, ödenen kesilmesine siz ya işte sizin e, böyle bir alışkanlığınız var.
Zaten H D P'li vekiller şu an birer birer içeri atılıyor.
Şu, siz eski dostlarınızla e, başkaları çarpışsın istiyorsunuz. FETÖ, FETÖ'yle üzerime geliyorsun. FETÖ sizin ortağınız, bana ne? H D P benim üzerime.
Vallahi FETÖ kimin ortağı Ümit Özdağ'a sormak lazım.
H D P de sizin ortağınız. H D P de sizin ortağınız.
Ya hiç Müsavat Bey şu an iş hamasete bindi.
H D P de elimde, elimde bir sürü de bu konuyla ilgili malzeme var.
Ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bana söz gelmedi çünkü. Şimdi bu e,
Yani İYİ Parti'ye dil uzatırken muhatabınızın,
Bunu yapar.
İYİ Parti'yi dil uzatmıyoruz ama İYİ Parti'ye en ufak eleştirimize çok yanlış mukabele ediyorsunuz Müsavat Bey.
muhatabınızın size cevap vereceğini ya söylüyorum. Hayır, ne, niye mukabele edeceğim yanlış?
Şimdi ben birkaç bir şey ilave etmek istiyorum.
Ben Zafer Bey'e söylüyorum sonra. Yani İYİ Parti ile alakalı itham varsa işin içinde, isnat varsa, ilzam var ise cevabı bizde hazırdır.
Estağfurullah Müsavat Bey, bakın. Müsavat Bey haklısınız tabii ki siz bu partinin grup başkan vekilisiniz.
Ve şunu, şunu yapmayın bakın, ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Türkiye Büyük Millet, ama şimdi diyorsunuz ki terörle iltisak, Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımamak, hukuku tartışılabilir hale getirmek, tam meseleyi alıp üç yüz altmış yediye sarmak, üç yüz altmış yedi bir hukuki garabetti, kimse bir şey demiyor.
Ama siz de bizim her eleştirimizi lütfen e,
Tamam, ben de diyorum ki A Y M'nin kararlarını yani böyle ayetmiş gibi görmenin manası yok.
Müsavat Bey şimdi
Bak doğru işte tabii siz, işte sizin, sizin
Yanlış yapıyorlar. Kapatmada da size şunu soruyorum.
Müsavat Bey
hukuka bakışınız bu.
Ya
Müsavat Bey bir şey söyleyeceğim.
Çünkü,
Allah Allah, ben o
Emre Bey.
çünkü bunu sadece, bunu sinirlenme, sakin ol.
Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının demokratik olduğunu, hukuki olduğuna inanmıyorum.
Bak bunu, bunu sadece sen söylemiyorsun ki.
Ha ama o Anayasa Mahkemesi kararlarına uyuldu.
Kararı tanıyorum, saygı duymuyorum diyen bir cumhurbaşkanı
Hande,
Ya ne yazık ki
var bu ülkenin.
Sayın
söylediklerim çarpıtılıyor. Ben birkaç bir şey ilave etmek istiyorum. Bu önemli. Anayasa Mahkemesi kararları o dönem hukuki olmadığı halde o kararlara uyuldu. En nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir. O zaman da çok ciddi eksiklikler vardı ama gidip iktidar partisi bu noktada ciddi bir mağduriyet yaşamasına rağmen, kapatılma konusunda kendisine haksızlık yapılmasına rağmen, üç yüz altmış yedi krizinde kendisine haksızlık yapılmasına rağmen, evet bu karara uydu, tanımamazlık yapmadı.
Ama demokratik olarak bu kararın ne kadar yanlış olduğuna ilişkin tepkisini koydu. Ben de bugün diyorum ki, ben de bunu diyorum ki erken seçime gitti ve dedi ki bu karar dedi demokratik ülkelerde olmaması gereken bir karar dedi ve milletten yüzde kırk yedi oy aldı ve ondan sonra Cumhurbaşkanını seçti.
Ne yaptı tepkiyi koyarak? Ne yaptı? Ne yaptı? Olmadı. Sonra ne yaptı? Tamam, sonra sonra ne yaptı? Sonra ne yaptı?
Şimdi bitireyim, müsaade edin. Ben şu an, hayır, şu an Müsavat Bey, şu an bu iş, bu iş iyice demagojiye ve hamasete bindi.
Fethullah Gülen'le avaneleriyle oturup iki bin on yılında anayasayı değiştirdi.
Ben şu an konuşacaklarımı konuşamıyorum.
Ne alakası var? Ne demagojisi?
Şimdi şöyle.
iki bin on, on iki Eylül iki bin on referandumunu Adalet ve Kalkınma Partisi Fethullahçılarla bir araya gelip yapmadı mı?
Diğer husus, diğer husus şu. Eğer eğer bu şekilde konuşmalarım bu olacaksa böyle münazara olmaz yalnız.
Ama bak şey anlatıyorsun, yanlış bilgi veriyorsun.
Şimdi şu, şimdi ben az önce de Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına ilişkin tanımıyorum demedim.
Ondan sonra da sığ deyince gönül koyuyorsun.
Bir örnek verdim. Kalkıp çünkü kapatma davası ile ilgili örnek verdiği için. Şimdi diğer husus, diğer günümüze gelelim.
Tamam, günümüze gelelim.
Şimdi az önce mesela Libya ile ilgili meselede veya dış politika ile ilgili meselede, ya sonuçta teorik Libya'yı tartışmıyorum.
Ya bu Libya...
Özelde ona e, onu örnek veriyorum. Diyorlar ki ehil kimseler tartışsın. İşte Cumhurbaşkanı devamlı birilerini monşer diye itham ediyor. Ya kusura bakmayın, gezi olayları olduğunda Dolmabahçe'yi neredeyse işgal ediyoruz, hükümeti düşüreceğiz diyen insanların olduğu bir dönemde Ünal Çeviköz Londra Büyükelçisi olarak Rubikon'u geçersen son hayırlı olmaz diye tweet atarsa, biz Azerbaycan'da e, moral destekle, e, diplomatik anlamda İHA'larla, SİHA'larla Azerbaycan'ın arkasında olduğumuzda ve e, meclisteki H D P hariç diğer partiler de buna imza attığı halde Ünal Çeviköz çıkıp Türkiye'den e, cihadistlerin Azerbaycan'a gittiği haberleri geliyor diyorsa ve bu bütün Avrupa basınında Türkiye'nin aleyhine mühimmat olarak, siyasi söylem anlamında mühimmat olarak kullanılıyorsa ben burada o adamları monşerde itham ederim.
<laughs> Ya.
E, Deva Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Abdurrahim, Abdurrahim Bilgiç eğer çıkıp S dört yüzler konusunda Türkiye yanlış bir tavır almıştır, Ee, bu noktada Batı'yla aynı eksende tavır almalı diyorsa ben buna monşer derim.
Tamam ama şu mudur?
Bunun ehillikle bir ilgisi yok. Böyle ehil bir, bunu, bunu, bunun gibi bir ehil adamla ben hangi yolu yürüyeceğim?
O da sizin içinizden çıktı.
Bununla ehillikle veya çok bilgili olmakla bir alakası yok. Libya meselesinde İYİ Parti'nin H D P ile yan yana veya değil, o pozisyon tartışmıyorum. Ama şunu ister istemez İYİ Parti'nin e, aktörlerine baktığımızda, Müsavat Bey'i de ben bu anlamda e, referans alarak söyleyecektim ama sağ olsun kendisi buna zemin bırakmadı. Yani şu Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler tamam önemli değil.
Ne oldu? Yani başım göğe ermez diyor sen beni referans alınca.
Birleşmiş Milletler bizim tanım, bizi tanımış, Libya ile bir münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalamışız ve Birleşmiş Milletler buna onay vermiş. Ama orada bir iç savaş durumu söz konusu.
Ney?
Birleşmiş Milletler e, tanıdı ya münhasır ekonomik bölge anlaşması, onu söylüyorum.
Hmm. Ha doğru. Ha.
Ve orada bir iç savaş durumu söz konusu.
Tanıdı yani.
Meşru bir hükümet var, dünyanın tanıdığı, seçimle iş başına gelmiş. Diğer tarafta da e, darbeci olarak nitelendirilen bir insan var. Kalkıp Türkiye oranın çağrısıyla münhasır ekonomik bölge anlaşmasını da e, koruma amacıyla asker gönderiyorsa, siz kalkıp benim askerlerimin Arap çöllerinde ne işi var deyip bu anlaşmanın kalıcılığını yok ederseniz ister istemez biz de deriz ki bu kadar kritik bir meselede İYİ Parti niye bu tavrı alıyor?
Ya onları diyenlere söyle. Bak işte. Senin üslubu ben de
Buna sinirlenmenin bir manası yok.
Peki ben bir dakika, bir dakika,
ya buna
Siz deyin ki şu
bir dakika Müsavat Bey,
yok buna buna
anlamda Libya'da
bir saniye.
sinirlenen buna
olmamamız gerekiyor deyin.
Sorum şu.
sinirlenen kimse yok.
Ya
Müsavat Bey bir
Söylediklerinin yine
yapmayın.
saniyenizi
yarısı Yanlış.
Bakın siz az önce Cumhurbaşkanımızı eleştirdiniz.
Alabilir miyim? Müsavat Bey, Emre Bey.
Neyini eleştirdi?
Ben hiçbir şey demedim ama mesela siz dediniz ki Cumhurbaşkanımızın ben iktidarda olacak vizyonda olarak görmüyorum dediniz. Bu sizin görüşünüz.
Onu bak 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 yan, anlamıyorsun.
Ama bu da bir ilzam, ithamdır. Ama biz size en ufak bir şey dediğimizde hemen sert çıkıyorsunuz.
Cum hayır ya, niye sert çıkayım?
Ya yapmayın.
Sen hemen alın ne kadar yok, sen ne kadar alınıyorsun?
Az önce dediniz ki dış politika senin anladığın iş değil dediniz. Bana diyorsunuz ki sığ diyorsunuz.
Sen de ne
Yani böyle olmaz ki Müsavat Bey.
ya ne diyeceğim? Bak, e tabii ki bana saygı duyacaksın, ben de sana duyduğum için, ama yanlış konuşunca da aman efendim mi diyeceğim?
Size saygı duyuyoruz ama böyle olmaz. Hayır, yani benim argümanlarımı eleştirebilirsiniz.
E, e, argüman, bakın ama bak, siz bunu yaparken benim partimi hedef tahtasına koyarak yapıyorsunuz.
Ama doğrudan beni itham ediyorsunuz. Doğrudan Zafer Bey'i itham ediyorsunuz. Burada AK Parti'yi de İYİ Parti'yi de konuşuyoruz.
Ben de, ben de diyorum ki, şimdi bu benim söylediğimde seni rahatsız eden ne var?
Davranışları konuşuyoruz.
Şimdi ben diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın oturduğu makam Türkiye'nin, evet.
Müsavat Bey, Müsavat Bey, mikrofonunuz, mikrofonunuzu ya düştü, onu bir takalım. Bu arada e, tamam.
Şunu bitireyim. Ben Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarını birleştirme makamında oturduğunu hatırlatıyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı çıkar derse ki o yerlidir, bu değildir. Efendim onun imanı vardır, bunun imanı yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı makamı bu, bu değil diyorum.
Kimseye iman noktasında bir şey demedim.
Ya da yani nerede dinimizi de tartışacak değilsiniz.
Ben, ben bir dakika bir araya girip sorumu, sorumu sorayım Emre Bey. Ee, Ömer Bey'e döneceğim, o yüzden bir iki cümleyle benim soruma yanıt. Ee, şu, Cumhurbaşkanı muhalefetin de yerli ve millisini ülkemize kazandırmak inşallah bize nasip olacaktır ifadesi nedir?
Bu şudur.
İktidar Partisi nasıl yerli milli muhalefet kazandırır?
Aynen bu şudur. Demokrasilerde de zaten bunun tek bir yolu vardır. Siz e, bir seçim yarışına girersiniz ve o seçim yarışında belli bir kayıp yaşayan ister istemez partisinde ve tabanında sorgulanır. AK Parti de seçimi kaybederse kendi delegeleri içinde yönetim kadroları sorgulanır, vizyonu sorgulanır, Türkiye'ye dair söylemleri sorgulanır. Cumhurbaşkanı da meramı şudur, benim kanaatim, okuduklarım ve izlediklerim kadarıyla. Cumhurbaşkanı şunu diyor: biz şu ana kadar seçimleri kazanarak zaten e, kamuoyu noktasında, kamuoyu oluşturma noktasında belli bir noktaya geldik.
Hı?
iki bin yirmi üç seçimlerini de kazandığımızda ister istemez İYİ Parti'de ve Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde belli sorgulamalar ve elli artı biri sağlamak için topluma yönelik söyleyecekleri sözler, sözlerde revizeler olacaktır.
Yapılacak.
Ve bu anlamda o kadroların güç mücadelesinde daha yerli ve milli aktörler bu oluşan iklimde kadrolara gelecektir. Bu temennide olduğu
Tamam, peki.
Ama şöyle,
kanaatindeyim.
Ömer Bey, bir dakika, bir
Demokrasilerde de bunun tek
ben
Ömer
yolu budur.
ama ben bu konuda sözüm Müsavat Bey tarafından kesildi ve ben söyleyeceğim cümleyi pek peki.
Bey'den de yanıt alayım ama tamam ama şöyle sana tekrar döneyim. Ömer Bey'e çünkü söz veremiyorum uzunca bir süredir. Ömer Bey, e, lütfen Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerinden ne çıkarıyorsunuz? E, Akşener'in de benz yani Akşener'in de yanıt olarak açıklamaları var. Dolayısıyla hani ne demek bu, nasıl çıkar? Emre Bey'in yorumuna katılır mısınız?
Şimdi e, muhalefetin e, yerli ve milli yapılmasını e, söylemesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bence e, çok ciddiye alınması gereken çok tehlikeli bir sürecin işareti.
Şimdi e, biliyorsunuz e, iktidar ve e, ortakları sürekli e, hükümetin icraatlarını eleştirir noktada işte P K K'lı, FETÖ'cü, beşinci kol faaliyetinde, terörist, bu baskı altında önce kamuoyunun nezdinde konuşmamak yönünde baskı altına alınırken bu şunu gösteriyor ki artık e, bir takım düzenlemelerle, bir takım uygulamalarla daha da şiddetli bir baskı. Fakat buradaki gene sömürüye konu olan nokta şu: yerli ve milli. Şimdi seksen üç milyonda kime yerli diyeceğinizi, kimi milli diyeceğinizi asla ve kata siz kendi dayatmanızla belirleyemezsiniz.
Hı hı.
Bana göre benden daha yerli ve benden daha milli kimse olamaz. Şimdi siz bir takım icraatlarınızla bir takım hatalar yapacaksınız ve sonra bu hatalar bak geliyor, üç sene sonra, beş sene sonra başınıza gelecek diyeceksiniz. Hatırlayın, bu memlekette Denktaş gibi milli bir kahraman neredeyse eleştiriden, bütün ünvanlarından arınacak kadar iktidar tarafından mahcup edilir bir hale gelmişti. Ve o tarihte diyordu ki Lozan'da karasuları sadece ana kıtadan olur ve gelecekte bu sizin başınızı ağrıtacak. Daha bu konuların milli şey Mavi Vatan gündeme gelmeden sizin ekranlarınızda ben bunu söylediğimde katılımcılardan birisi klasörlerini falan fırlatıp gitmişti, ne alaka var diye. Şimdi siz bu hatalar sonucunda geldiğinizde doğru hareketi yapmak noktası da gene yanlış bir politika uyguladığınızda diyorsunuz ki beni artık bak sıkıştık, yerli ve milli bir konuda benim arkamda ol, yanımda ol. Ya gene hata içerisindesin. Hatayla hatayı düzeltmeye çalışıyorsun. Dolayısıyla ne olur bırak da bunu bilen birileri yapsın. Bakın şimdi elimizde bir anket mi var? Her yerde bu söyleniyor. Ne o? İşte H D P seçmeniyle H D P'yi ayıralım. Şimdi beş milyon H D P seçmeni, H D P yanılmıyorsam kapatılarak kurulmuş dördüncü parti, öyle değil mi? Her seferinde oy oranını arttırarak geliyor. H D P seçmeni ısrarla bu H D P çizgisini destekliyor. Hı hı. Ve şimdi işimize geldiğinde diyoruz ki H D P seçmeni tabii ki Cumhurbaşkanı da belirleyebilir. Cumhurbaşkanımıza da oy vermeyebilir. <coughs> Ama H D P başka. Yani şimdi Türkiye'deki siz beş milyon tane seçmenin aklıyla mı oynuyorsunuz? Şimdi ısrarla bir siyasi çizgiye oy veriyor ama ya H D P seçmeni işte terörist değildir. H D P seçmenini bertaraf ediyorum ama H D P'li yöneticiler teröristtir. Şimdi Türkiye'de Cumhurbaşkanı'ndan sokağa kadar hepimiz H D P terörle ilişkilidir, yöneticileri terörle ilişkili, hepimiz karar verdik. Karar vermeyen üç kişi var.
Yargılayan mahkemenin üç tane hakimi bir türlü bu kararı vermiyor. Yani bak, yargılama devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Ya bu devletin yargısına biraz saygı duymak lazım. Şimdi yargı Türk milletinin yargısı değil mi? Türk milleti adına bağımsız mahkemeler hüküm kurmaz mı? Bu mahkemelere biz niye güvenmiyoruz, sürekli manipülasyon yapıyoruz? Uluslararası hukukta bakın söylenecek o kadar çok şey var ki ben hicap duyuyorum. Yani ısrarla gündeme getiriyorlar. Yani ben ülkemin aleyhine televizyon ekranlarında konuşmak istemiyorum. Bakın uluslararası arenada, siyasette, uluslararası hukukta hata yapılıyor. Ya bunu söylediğinizde uluslararası hukuk diye bir şey mi var? Taraflı. Ya kardeşim senin anayasan, anayasanda diyorsun ki ben uluslararası hukuku kanun düzeyinde görüyorum. Ve hatta
Çok güzel. Geldiğiniz konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin,
hayır hayır ben bu şeyle, bu gündemle ilgili, siyasetiyle, uluslararası siyasetiyle ilgili söylüyorum. Hatta sen iktidara geldikten bir sene sonra iki bin birde daha ağır bir değişiklik yapıyorsun. Diyorsun ki ben uluslararası anlaşmaları kanunumdan da üstün görüyorum. Kanunlarımda bir eksiklik varsa, yanlış varsa uluslararası anlaşmalara da göre düzelteceğim diyorsun. Sonra günü geliyor ben bunu uluslararası anlaşmayı tanımıyorum. Neyi tanımıyorsun? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı tanımıyorsun. İktidardasın, değiştir. Bakın hep trajikomik şeyler yaşıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı diyor ki H D P kapatılsın. Hı hı. Bakın komediye bakar mısınız? E, siz İYİ Parti, hadi İYİ Parti'de grup, mecliste grup bulunanlar kapatabiliyor. Sen kapatsana. Ya arkadaş kapatılsın diyene desene. Adam diyor ki kapatılsın. Elinden hatta diyor ki bu konuda anayasa değişikliği yapılsın. Ya ne gerek var? Bakın Zafer Bey ne güzel söyledi. yüzüncü madde net. Diyor ki siyasi partilerin eğer mecliste grubu varsa kapatılmasını ister. Şimdi kamuoyunda insanların
yani bunu aslında söyleyen teklifte bulunur ve kapatılır diyorsunuz değil mi?
tabii ki ve şunu söylemesine de gerek yok. Bir de kamuoyunda şöyle bir algı yaratıyor. Bunun için anayasa değişikliği gerekli. Yok. Her yerde söylüyoruz gerekli değil.
Ben kesmeden dinledim.
Müracaat et, kapat.
Ben de bir iki cümle bir şey söyleyeyim.
Şimdi dolayısıyla sürekli vatandaşın aklıyla oynayan, sanki bunu fark etmiyorlar, görmüyorlar. Sürekli milli ve dini duygular üzerinden, uluslararası siyasette yapılan hatalarda illa sen körü körüne yanımda olacaksın. Hukuk, hukuk reformu denilerek yapılan hatalar yönünden hep sen benim... Bakın bu ülkede ne yazık ki bir hükümet beş yıllığına seçiliyor, öyle değil mi? Bu ülkede eğer gerekçesi varsa bir kişi yedi yıl tutuklu kalabiliyor. Böyle bir adalet sistemi olur mu? Ya adalet sistemini düzeltmek yerine, adli kolluk yaratmak yerine, adalet sisteminin hızlanması için bir çaba sarf etmek yerine olmayan bir konuda Anayasa değişikliği gerekli. Anayasa değişsin, siyasi partilerin kapatılması kolay olsun. Bundan daha kolay bir şey var mı? Mecliste grubun var. Ver müracaatını, kapatmayı iste. Benimle niye dalga geçiyorsun? Ya biz yorulduk artık.
Ya kimse kimseye dalga geçmiyor ya.
E buna böyle dediğinde ya sen yerli de değilsin, milli de değilsin, beşinci kol faaliyeti yapıyorsun. Ya yok böyle bir şey. Yapmayın. Lütfen yapmayın. Bakın şimdi siz, bakın sözü ben biliyorum ki burada Hande Hanım veriyor.
Ömer Bey biz de konuşabilir miyiz ya? Siz
Söz istedim mi sizden? Siz bana söz verdiniz.
Evet. Ben verdim çünkü çok sessiz, yani sustunuz, sıra gelmedi.
Kapanması gerektiğinde, konuşmamı bitirmem gerektiğinde ne diyorsunuz? Ömer Bey teşekkür ederim diyorsunuz. Ben de anlıyorum, susuyorum. Yani illaki Zafer Bey araya girip müdahale edip işine gelmeyen noktalarda konuyu manipüle edecek bir argüman koymak için, kettle'ı fişe takmak için ortaya dökülmek zorunda mı?
peki şöyle sorayım. Ömer Bey'e teşekkür edecek misiniz?
Yani düşünebiliyor musunuz? Biz bunlara bile susuyoruz. Yani insanların aklıyla dalga geçiyorlar. Yani hatta bu komik durum keşke karikatürize olsa yani daha da iyi.
Bunu az önce söylemiştiniz de o yüzden tekrara düşmeyin diye araya girdim.
Ama ama bakın burada sabırla Sayın Ayvalı da konuşurken, sen de konuşurken yani hiçbir şey demedim.
Ömer Bey bekledi ama. Kabul edin.
Yani bakın
Evet, ilk defa
Uzunca bir süre
söylediğiniz
bekledi.
sessiz kaldı.
söylediğiniz şeylerin lehe veya aleyhe olmasının bir önemi yok.
İlk defa bekledi.
Ama Hande Hanım bana usulünce her zaman diyor ki Ömer Bey teşekkür ederiz. Ben de susarım. Yani lütfen bunu yapmayın. Şimdi <laughs> manipülasyon yapmayarak ne konuşacaksınız varım. Ama aklımızla oynamayın.
Tamam.
Yani İYİ Parti de kapatılmasını istiyor mu?
Bunu dördüncü kez.
Hadi o zaman siz müracaat edin.
Ömer Bey bakın.
Ya bakın ittifakın sözcülüğünü yapıyorsun, Cumhur İttifakı'nın.
Ömer Bey şimdi
O, onun ortağı diyor ki H D P kapatılsın ne zaman diyor, bakın çok önemli.
ya benim söylediğimi beğenmeyebilirsiniz ama böyle eleştiremezsiniz Ömer Bey, yapmayın böyle ya.
Ne zaman diyor? Türkiye'de Cumhurbaşkanı çıkıp hukuk reformu yapması yapmamız gerekiyor dediği anda yapıyor. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bu ekranlarda bunu belki beşinci söyleyeyim. Bakın seçime gidiyoruz.
Bugün beşinci kez söylüyorsunuz.
Ve seçime gitmenin sebebi de Sayın Devlet Bahçeli olacak her zamanki gibi.
Ya siz Kasım'da seçim olacak demiştiniz Ömer Bey.
Şimdi dolayısıyla e, hayır, cümlemi
Evet.
Aralık ayına geldik. Allah
tekrar ediyorum. Bu
Devaya tuzak
aşkına beni konuşturmayın ya.
ekranlar bu
kuruluyordu. Geleceğe
Ya
ekranlarda var.
tuzak kuruluyordu.
Ben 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 Kasım'da seçimi öngörüyorum.
Ekim'de Kasım'da seçim var dediniz. Aralık'ın otuzu geldi.
En geç iki, bak bakın
Geçti geçti Kasım geçti.
En geç ne zaman dediniz?
cümlemi bitireyim.
Bir dakika, en geç.
Bakın bakın Zafer Bey sabırlı olun. Bu ekranlarda söyledim. Kaydı var.
Bu sene Kasım'da seçim var dediniz.
Ben evet evet bakın cümlemi bitireyim.
Aralık ayı geldi.
Kasım'da seçim olmasını öngörüyorum dedim. En geç iki bin yirmi birin bahar aylarında seçim olacak dedim. Cümlem bu
Ben Bahar'ı bekliyorum.
Tamam.
şekilde.
iki bin
Ha o zaman ben de şöyle
Bakın
yirmi bir bahar ayında
söylüyorum.
bakın sizi
randevulaşıyoruz Ömer Bey'le.
En geç, en geç iki bin yirmi üçün Haziran'da seçim olacak.
sizin kaydınızda bakın bakın.
Bu da benim öngörüm olarak duyurulsun.